Çocukların spora teşvik edilmesi amacıyla Edirne Basketbol Akademi Spor Kulübü öncülüğünde Plevne İlkokulu'nda sınıflar arası basketbol turnuvası düzenlendi. Miniklerin müsabakaları kıran kırana geçerken tribünde sınıf arkadaşlarını destekleyen öğrenciler de coşku dolu anlar yaşadı. Organizasyon hakkında bilgiler veren Edirne Basketbol Akademi Spor Kulübü Başkanı Hasan Şimşek, öğrencilere basketbolu tanıtabilmek adına böyle bir turnuva düzenlediklerini ifade etti.
Fahri Yücel İlkokulu'ndan sonra bitirdiğimiz turnuva sonrası Plevne İlkokulu'ndayız. Basketbolun gelişimi için basketbolu daha iyi tanıtabilmek ve basketbol oynayan kardeşlerimizin sınıflar arası kendi seyircilerinin önünde görüyorsunuz. Kendi seyircilerinin önünde, arkadaşlarının desteği altında çok güzel bir turnuvaya başladık. 3 gün sürecek. 3 gün sonunda şampiyon olana şampiyonluk söz konusu olacak. Şampiyon olana en iyi oyuncusuna yine bir ödülümüz var. Dil okulu tarafına. Onun dışında da kendi kulübümüzün bir yardım şey olacak, ödülü olacak. Bu doğrultuda turnuvayı tamamlayacağız. İnşallah güzel bir turnuva bekliyoruz. İlkokul öğrencileri sınıflar arası maçlar bunlar. Biz mesela seneye yine bizim hazırladığımız kardeşlerimiz, spor okullarımıza gelen kardeşlerimiz buralarda aldığı eğitim sonrasında bu tip turnuvalarda kendilerini okul takımlarında ya da sınıflar arası maçlarda kendilerini gösterebilme imkanı buluyorlar. Arkadaşlarının önünde. Bence onlar için de çok iyi bir moral. Bu şekilde. İnşallah seneye de aynı şekilde devam edeceğiz.